Tılsım bikem, eğer uçmaktan acını seyrediyorsan Batuga'yı da görüyorsundur. Aklını, yüreğini, gücünü, her gün içinde büyüyen hanı. Eğer izliyorsan inadını da bilirsin. Kovdu beni saraydan. Bensiz senin masumiyetini nasıl ortaya çıkarabilecekse. Toygar Hanım, bilirim ataların mezarı açılmaz, saygısızlık edilmez. Ama onurun için yapmam gerek. Bağışla beni. Haydi. Kanı sensin. İzin iste, açayım kurganı.
Balbal diktiğim atam han. Yu söylediğim Kaan han. Tuğ kaldırdığım büyük han. İzin ver bana geleyim. Gök tengrim bana kızmasın. Göğüyle dağı ezmesin. Hak için kızçen susmasın. İzin ver sana geleyim.
Dağ hanının kurganını mı kazarlar? Niye?
Niye kazarlar bilmem ama saldırmanın tam vaktidir Tegin'im. Alalım şunların canlarını.
Hadi!
Açman kötü oldu. Seni öldürmek istemezdim. Dağlı kız.
Öldür de görelim. Siz gelmeseniz ölürdük. Nereden haber aldınız?
Sana bunu göstermeye getirdik.
Benim maskeme benzer.
Sırma bunu Balamir'in otağından çalmış. Çuvallarca varmış.
Ben o sıra düşünemedim. Salak kafam aklıma bile gelmedi. Yaman görünce dedi ki...
Palamir kan dökecek. Suçu pençeye atacak.
Birileri Saltuk Güney yana gitti dedi.
Şüphelendik. Kesin kuzey yana dağa gitmiştir dedik, doğruymuş. Yakalayın.
Hanım, söz isterim. Bu Akkız denen küne, Temur Tegin'e kılıç üşürecek kadar gözü kara. Benim babamı kılıçla yenecek kadar iyi bir savaşçı, ok toyuna katılacak kadar da iyi bir okçu.
Ne demek istersin açık konuşasın.
Demek isterim ki Ulu Ecem, benim babam haklıydı. Bu sarayda Alpagu Han'ı öldürmek isteyen, konuşmasın diye künemi tehdit eden, sonra da onu zehirleyen biri vardı.
Akkız mı? Akkız neden öyle bir şey yapsın?
Bildiğimiz Akkız yapmaz belki ama çift başlı kurdun pençesi yapar. Okuyla öldüremediği hanı kılıcıyla öldürmeye çalışır. Sahte pençe ortaya çıkınca da suç ortağıyla birlikte kaçar. Aradığımız çift başlı kurdun pençesi Akkız'dan başkası değildir.
Ben bu kızda bir şeyler olduğunu bilirdim.
Alplar hazırlansın. Dağ ovasında taş üstünde taş, omuz üstünde baş kalmayacak. Akkız'ın kanı topraklarımı sulayacak.